Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir? Bakalım şimdi zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdir. Meslek gruplarının bazıları üyelerinin davranışlarından sorumlu tutulur. Bazıları ifadesi belgisiz zamirdir. A şıkkını eleriz. Anneliğin de kimi açılardan bir meslek grubu sayılmasına rağmen onlardan birinin kötü davranışı, biri ifadesi belgisiz zamirdir. Çünkü oradaki biri bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğu belli değil. Diğerlerine duyulan saygıyı pek etkilemez. Diğerleri ifadesi yine zamir. Ancak iyi örgütlenmiş meslek gruplarının üyeleri insanların gözünde birbirleriyle öyle özdeşleşmiştir ki mesleği icra eden birinin tutumu tüm meslektaşların itibarını etkiler. Birbiriyle ifadesi arkadaşlar yine zamir. Tüm meslektaş ifadesine baktığınızda tüm meslektaş. Şimdi arkadaşlar meslektaş isim midir? İsimdir. Burada bir ismin yerini tutma söz konusu değil, ismin önüne gelme söz konusu. İsmin önüne geldiği için bu bizim için belgisiz sıfattır. Çünkü oradaki tüm bir şey belli etmiyor. Belirsizlik söz konusu olduğu için belgisiz sıfat cevabım E şıkkı olur.